Herkese merhaba. Koç Topluluğu Spor Kulübü YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz yaza kuvvetli bir şekilde girebilmek için yeni bir video serisine başlamıştık. Bugün böyle belimizi rahatlatacak 3 tane hareket göstereceğim sizlere. Belinde fıtığı olanlar ya da günlük çok yorulup da işte bugün belim çok ağrıyor, biraz rahatlatma ihtiyacım var diyen herkesin yapabileceği bir video olacak. Onun dışında videoda tekrar sayısı ya da set sayısı olacak gibi düşünmeyin. Hareketim, yani bir harekette mesela bazı yerlerde beklemeler olacak. Orada rahatladığınızı hissettiğiniz yere kadar bekleyebilirsiniz. İşte 3 tekrar, 5 tekrar diye sınırlamayın kendinizi. Rahatlayana kadar bu hareketleri 5 dakika, 10 dakika uygulayabilirsiniz. Hazırsanız başlıyorum. Evet, öncelikle eller omzumun altında, dizim de tam kalça hizasında. Şimdi nefesimizi aldık. Nefesi verirken karnımı iyice içeri çekiyorum. Başımı içeri alıyorum. Kamburumu çıkartıyorum. Kedi deve hareketi. Biraz bekleyeceğim burada. Sonra aldım nefes. Nefesimi verirken belimi çukur yapıyorum iyice ve karşıya doğru bakıyorum. Tekrar nefes aldım. Vererek iyice uzan. Al nefes verirken tekrar belin çukur ve karşıya bak. Ve devam. Aynı şekilde dizlerimin arası da kalça genişliği kadar açık. Dizlerinizi kapalı tutmayın. Ve her seferinde biraz daha belini çukur yapmaya çalış. Ve biraz daha karnını içeri çekip iyice böyle yukarıya uzamaya çalış. Şimdi ben bir tekrar daha yapacağım bundan ama isterseniz devam edebilirsiniz. Ben biraz iyi geldi, biraz daha devam edeyim diyenler devam edebilir. Herhangi bir hareket tekrar sınırı yok burada. Son kez yapıyorum. Şöyle çok kısa bir nefeslik geriye uzanacağım. Kalça topuklara, kollarım upuzun önde, alnım yerde. Burnumdan derin bir nefes alacağım. Ağzımdan derin bir nefes vereceğim. Ve yavaşça buradan şöyle ellerimi birazcık öne alacağım. Şimdi buradan bir kolumu alttan geçiriyorum. Omzumu yatırdım. Şu kolumla böyle çevir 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 kendini. Bir tane dizimi de yana doğru çektim. Bu kol kaldı. Diğer kol başımın tepesinden döndü döndü döndü. Şimdi burada birazcık bekleyeceğim. Sırtını ve belini çok rahat bırakmaya çalış.
Şimdi yavaşça üstteki kolum dönüyor. Dizimi de düzelttim. Yavaşça kalkıyorum yerime. Şimdi aynısını diğer tarafa yapacağım. Elimi alttan geçirdim. Kollar yana açık. Boynumu da tam tersi yöne çevirdim. Burada biraz nefes alıp vereceğim ve bekleyeceğim. Şimdi yavaşça üstteki kolu çevirdim. Bacağımı düzelttim ve tekrar başlangıç pozisyonuna geldim. Eğer bu hareket size karışık gelirse şu şekilde de yapabilirsiniz. Direkt sırt üstü yat. Bir tane bacağını al. Elinle dizinin dışından tut. Hafifçe bastır. Çok zorlamadan. Diğer kolumu da yana doğru aç. Aynı şekilde diğer bacağı da yapabilirsin. Yavaşça toparlanıyorum. Şimdi bu hareketten istediğin kadar yapabilirsin. İstersen 10 tane yap, 20 tane yap. Yana doğru çektikten sonra 10 saniye, 20 saniye. Yani sen kendin nerede rahatladığını hissediyorsan o noktaya kadar bekleyebilirsin. Hiçbir sorun yok. Şimdi son olarak şöyle bir şey yapacağız. Şu şekilde ayaklarımı açarak yere basıyorum. Şimdi burada bazen topuklar yerde herkes duramayabilir. O zaman şöyle metimin ucunu kıvırıp topuğumu altına şöyle minik bir yükseklik gerekiyor yani herhangi bir şey alabilirsiniz. Ellerimi şöyle birleştireceğim ve bir dirseğimi dizimin içine, diğerini de diğerine geçirdim. Elleri birleştirdim. Kalçamı tamamen aşağı bırakıyorum ve dirseklerimle dizlerimi hafifçe itiyorum, çok zorlamadan. Burada göğsümü karşıya doğru açmaya çalışacağım. Başımın tepesinden yukarı uzamaya çalışacağım. Ama kalçayı tamamen aşağı serbest bırakın. Gözlerini de kapat. Biraz burada bekle. Burnumdan derin bir nefes aldım. Ağzımdan bütün nefesimi boşalttım. Şimdi burada yine rahatladığını hissedene kadar bekleyebilirsin. Eğer şöyle bacakların iç kısmını çok gergin hissediyorsan şöyle sağa sola sallanabilirsin. Ya da yo ben burada çok rahatım diyorsan kollarını şu şekilde yukarı kaldırabilirsin. Hangisi sana rahat geliyorsa. Burada herhangi bir yerin acıması değil, daha çok rahatlaması ve esnemesini hissetmen gerekiyor. O yüzden hangi hareket sana uygunsa o şekilde yapabilirsin. Şimdi yavaşça kalçamı yukarı kaldırıyorum. Ayaklarımı şu şekilde adım adım kapattım. Başımı içeriye aldım ve yuvarlanarak yukarıya kalkıyorum.
Bitti. Şimdi bu üç hareketi arka arkaya dediğim gibi dinlenerek, rahatladığını hissederek, rahatladığını hissettiğin yerde diğer harekete geçebilirsin. O yüzden böyle bu hareketi böyle koştur koştur yapmanıza hiç gerek yok. Bunu mesela yatmadan önce gün içinde beliniz ağrıdıysa bu hareketleri uygulayabilirsiniz. Herkesin yapabileceği çok basit ama rahatlatıcı hareketler. Kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.